Başka sorusu olan? Mikrofon nerede? Tamam, buyurun o zaman.
E, dini nikah olmadan yapılan nikah eksik midir?
Dini nikah olmadan yapılan nikah eksik, mi, eksik midir? Peki. Onu şöyle cevaplandırayım. Aslında resmi nikahta usulüne uygun eskiden tek nikah vardı. E, nikahı efendim e, dini görevi ve resmi görevi bir anda olan kişi kıyıyordu. İki usule de dev, dikkat ediyordu. Devlet adına imza atıyordu. Din adına <laughs> nikahı kıyıyordu. Bu nedenle tek nikah vardı ama sonra tabii biliyorsunuz resmi nikah ve dini nikah e, iki ayrı kategoriye e, dönüştü. Resmi nikah kıyılmış olsa bile bizim e, tavsiyemiz ve tavsiyenin ötesinde mutlaka yapmanız gerekir dediğimiz şey dini, imam veya işte müftü nikahı diyoruz ya, halkın arasında değişik isimlerle kullanılıyor. O nikahın mutlaka yapılması gerekiyor. Niye gerekiyor? Çünkü resmi nikahta bazı eksikler kalmış olabilir. Dini açıdan eksikler kalmış olabilir. E, nikahta e, seni aldım, sana vardım, alacağım, varacağım, evet hayır değil. Vardım, sana var, geldim. Mehir olayı konuşulmuyor. Şahitler, e, istenilen şahitler olmayabilir. Değişik e, istenilen düzeyde şahit olmayabilir. Yani resmi nikah evet kanunen lazım, illaki yapalım ama akabinde dini nikahı da e, ihmal etmeyelim diyorum.
Bir sorum daha var. Eşler mesela birbirlerine kızdıkları zaman, yani genelde kavga oluyor veya şey olduğunda erkek e, hanımına ailenin evine git dediği zaman, annenin evine gittiği zaman orada şey oluyor mu hocam?
İşte orada demin ben bir şey söyledim.
E, zedelenme oluyor mu nikahta?
Dedim ki boşanmalarda boşanma sözcüğü önemlidir. Yani boşanma sözcüğü kullanıldığında bir e, bunun yorumu yok. Boşanma boşanmadır. Talak e, boşanma anlamına geliyor. Bunun bir çözümü yok. Yani boşanma gerçekleşir. Ama kinaye cümlesidir senin söylediğin şey. Ananın evine git. Niye git? Git annene bak. <laughs> Niye git? Git anan seni özlemiştir. Niye git? Git annene yemek pişir. Değil mi? Git biraz dinlen orada. Bu niyetle gönderse problem yok. Ama ananın evine git, bak seni boşadım ha derse kinaye cümlesi bir şey sayılabiliyor. Boşanma gerekçesi sayılabiliyor. Teşekkür ederim.
A T V kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.